Merhaba arkadaşlar. Tekrar bir matematik sorusuyla beraberiz. Bugünkü sorumuz bu. beş yüzün karesi eksi bir bölü dört yüz doksan dokuz ifadesi neye eşittir diye bir sorumuz var. Arkadaşlar bu tür soruları gördüğümüz zaman beş yüzün karesi eksi bir, birin de üzerindeki kare olduğu için iki kare farkından faydalanabiliriz. İki kare farkı neydi? A kare artı B karenin çarpımıyla E, A eksi B eşittir çarpı A artı B ifadesiydi. Yani beş yüzün karesini baz aldığımız zaman beş yüz eksi bir çarpı beş yüz artı bir olacak. Bölü dört yüz doksan dokuz. beş yüz eksi bir kaça eşit oluyor? Eşittir. dört yüz doksan dokuz çarpı beş yüz artı bir neye eşittir? beş yüz bir bölü dört yüz doksan dokuz. E burada dört yüz doksan dokuzlar birbirini götürür. Bölü işareti olduğu için ve sonucumuz beş yüz bir olarak ortaya çıkar. Cevabımız C şıkkı. Sorumuz bu kadardı. Abone olmayı ve sayfamı takip etmeyi unutmayın. İyi günler.